Çözüm Rehberim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Xbox'ta oyunların indirilmeme problemini çözeceğiz. Dilerseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, dün Xbox'tan Game Pass aldım ve oyun indirmeye çalıştım. Fakat oyunu indirmedi arkadaşlar. Bir hata verdi. 0x87E00196 diye. Size de 0x0001 diye falan hata da verebilir. Bu şekilde hataları nasıl çözeriz? Şimdi onu göstereceğim. Kendim uğraşa uğraşa buldum arkadaşlar çözümlerini. Bir sürü çözüm derledim. Şimdi tek tek onları yapacağız. İlk başta Windows Update yazacağız tabii ki de arama kısmına. Bu çok önemli arkadaşlar. Windows'un tamamen güncel olması lazım. Bunun için güncelleştirmeyi denetlediyorsunuz. Herhangi bir güncelleme varsa hemen buradan güncelleyip bilgisayarınızı yeniden başlatıyorsunuz arkadaşlar. Bu çok çok önemli dediğim gibi Windows'unuzun güncel olması. Ben güncellememiştim. Onu hemen güncelledim. Ardından burada şimdi uygulamalar ve özellikler var. Buna basıyorsunuz. Ardından buraya Xbox yazıyoruz. Bastığım zaman burada gelişmiş seçenekler var. Ona tıklıyorum. Aşağı indim. Şimdi bunu açıyorsunuz arkadaşlar. Bunu açtıktan sonra burada ilk başta sonlandıra basıyorsunuz. Sonlandıra bastıktan sonra sıfırla, yani onara basıyorsunuz. Onara bastıktan sonra sıfırla diyorsunuz arkadaşlar. Bunları tek tek sırasıyla yapıyorsunuz. Dediğim gibi buradaki tiki de açıyorsunuz. Bunları sırasıyla yapıyorsunuz arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra buradan artık çıkabiliriz. Arama kısmına geliyoruz. PowerShell yazıyoruz. Windows PowerShell var. Buna buradan sağ tık yapıyorum. Yönetici olarak çalıştır var. Buna basıyoruz arkadaşlar. Evet dedik. Şimdi buraya bir kod girmemiz lazım. Ben size açıklamada bir tane kod vereceğim. Onu kopyalayacaksınız. Buraya yapıştırıp Enter diyeceksiniz arkadaşlar. Ben şimdi yapmayacağım. Bunu yapıştırıyorsunuz. Enter diyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz. Biraz bekledikten sonra buradan çıkış yapıyorsunuz arkadaşlar. Bunu da yaptıktan sonra hepsini, bu adımları bu arada sırasıyla yapın arkadaşlar. Sırasıyla yapmanız önem arz ediyor burada. Bunu yaptıktan sonra hemen yine gene geldik uygulamalar ve özelliklere. Microsoft Store yazıyoruz bu sefer. Yani Store'a gireceğiz. Microsoft Store'u gelişmiş seçenekler yapıyoruz. Aynı Xbox'ta yaptığım gibi sonlandır, onar ve sıfırla. Bunları teker teker yapıyorum. Yaptığınızda zaten burada tik oluşacak. Tikler olduktan sonra bunu da yapıyorsunuz ve çıkıyorsunuz arkadaşlar. Bunu da yaptık. Her şeyi yaptık. Bir yeniledik bilgisayarımızı. Ardından yine arama kısmına gelip hizmetler yazdık.
Xbox olan her şey arkadaşlar başlat başlat diye çıkan şeyleri mesela bu başlat çıkmıyor. Durdur diyorsunuz ilk başta. Ondan sonra başlat diyorsunuz. Tek tek bunları başlatıyorsunuz arkadaşlar, Xbox olan şeyleri. Bunları da başlattıktan sonra buradan da çıkabiliriz. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar oyunu indirmeye çalıştığınız zaman Xbox'tan oyununuz inecektir. Bu şekilde Xbox Game Pass'te oyunların indirilmeme sorununu çözebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.